Başkanım.
Tamam Başkan Bey, hoş geldin ya, geçmiş olsun.
Sağ olun. Hoş bulduk başkanım. Allah razı olsun başkanım. Nasıl iyisin?
Maşallah iyi sen koyayım.
Çok şükür yeter. Sana göre daha iyi olur başkanım.
Sağ ol. Bizim namı değer Atike Reşat bizim yönetim kurulu kardeşimiz.
Başta
Ali Demir bizim denetim kurulu kardeşimiz.
Eyvallah başkanım.
Hacı Müslüm Tumlu bizim yönetim kurulu kardeşimiz. Kamuoyunu meşgul eden Evren Sanayi Kooperatif hakikaten elimizin buna ihtiyacı var. Evren Sanayi Sitesi on sekiz uygulanmış, onların adamları oluşmuş. Burada on beş bin nüfus bir arada. Evren Sanayi Kooperatif ortakları sadece idari giderler anlamında. Şimdi maşallah Bülent Börek gelmiş, burada şube açıyor.
Evet. Girişte.
Bu da Evren Sanayi Sitesi'nin ne kadar geliştiğinin en büyük ifadesidir.
Bak Arslan Başkanımızı, Evren Sanayi Kooperatif Başkanımızı ziyaret ettik. Tekrar başkanı seçilmesi için, tekrar başkanımıza hayırlı uğurlu olması için yönetimimizle birlikte geldik. İnşallah başkanımıza, başkanımıza ve e, tüm teşkilatına, e, üyeleriyle birlikte hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başkanımız daha büyük imzalara atmasını, koltukta daha güzel bir şekilde devam etmesini dileriz. E, zaten başkanımıza yakışan budur. İlk başta e, aslında ziyaret edecek birilerinden biriydim ama maalesef ufak bir kaza sonucuyla diye birkaç gündür evde rahatsızdım. Kısmet bugün oldu. Başkanımızı ziyaret ettik. Başkanımıza tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Halil Aslan kardeşimize ben teşekkür ediyorum. Zaman zaman da sohbetlerimiz bir araya geldiğimiz üçüncü veya beşinci, dördüncü defadır bizi ziyaret ettiler. Onun dışında da zaman zaman telefonla da görüşmemiz var. Kendisine bu ziyaretinden dolayı kendisine ve şahsında gelen yönetim kurulu kardeşlerimize ben teşekkür ediyorum. Kendisi sahada Urfa'nın nabzını tutan bir kardeşimiz, mücadele ediyor. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Biz de Evren Sanayi Sitesi Kooperatifi olarak genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Bu meyanda bir sürü tabii dostlarımız, arkadaşlarımız e, bizleri ziyaret ediyorlar. Ben gerek şahsım olarak, gerek yönetim kurulu kardeşlerim olarak, gerek gelen misafirlerimize ben teşekkür ediyorum. Evren Sanayi Sitesi esnafı ve kooperatif ortaklarımıza teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımız Halil Aslan kardeşimize Anavatan Partisi'ne de başarılar diliyorum çalışmalarında. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu vesileyle de ben teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.